Gençler yarım açı formülleri 2'ye gelelim. İlk sorumuz kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 ifadesinin eşitini bulun. Bakın açı 2 katına çıkıyor. Açı 2 katına çıkıyor. Ve bizim aklımıza gelecek olan şey neydi? Yarım açı formülleriydi. Kosinüs 10, kosinüs 20, kosinüs 40. Bunun başında eğer sinüs 10 olsaydı, tamam mı? Bu açıyla bu açı sinüs 2 katına çıkıp 2'ye bölünebilirdi. O zaman ben diyorum ki bunu hem sinüs 10'la çarpayım hem de sinüs 10'a böleyim diyorum. Bakın sinüs 10 çarpı kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 bölü sinüs 10 diyelim. Kabul mü? Sinüs 10 ile kosinüs 10'u çarparsam ne ederdi gençlik? Sinüs 2 katına çıkıp 2'ye bölünürdü. Sinüs 20 ile kosinüs 20'yi çarparsam ne olurdu? Sinüs 2 katına çıkar 2'ye bölünürdü. Sinüs 40 ile kosinüs 40'ı çarparsam ne olurdu gençlik? Sinüs 80 bölü ne olurdu gençlik? 2 olurdu. Yani sorumuz en son haliyle ne oldu? Sinüs 80 bölü 8 çarpı sinüs 10 oldu. Ben sinüs 80'i ne diye yazabilirim? Mesela kosinüs 10. 8 çarpı sinüs 10. Kosinüs 10'u sinüs 10'a bölersem ne olur? Kotanjant 10 bölü 8. Kotanjant 10 da 1 bölü tanjant eşit olduğu için tanjant 10 yani 8 çarpı tanjant 10. Cevap ya kotanjant 10 bölü 8 gelir ya da 1 bölü 8 tanjant 10 diye gelir. Hangisi şıklarda varsa gençlik ona dikkat edin. Diğer sorumuz sinüs 10 çarpı kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 ifadesinin en sade hali nedir? Şöyle diyorum. Şöyle tekrar yazalım. Sinüs 10 çarpı kosinüs 10 çarpı kosinüs 20 bölü. Sinüs 10 ile kosinüs 10'u çarparsam ne eder? Sin 20 bölü 2. Sin 20 ile kos 20'yi çarparsam ne olur? Sin 40 bölü 2. En son elimde ne kaldı? Yukarıda sin 40 kaldı. Aşağıda da ne oldu? 4 kaldı. Cevabımız sin 40 bölü 4 olur. Diğer soru. Gençler şimdiki sorumuz 3 sinüs 20 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 bölü kosinüs 10 diyelim. Şimdi şöyle yazalım. Sinüs 20 çarpı kosinüs 20 çarpı kosinüs 40 bölü kosinüs 10 diye yazalım. Şimdi gençler sin 20 ile kos 20'yi çarparsak ne olurdu? Sin 40 bölü 2. Sin 40 ile kos 40'ı çarparsak artık yarım açı formüllerinden sin 80 bölü 2. Yukarıda elimde ne kaldı? Sinüs 80. Aşağıda 4 çarpı kosinüs 10. Sinüs 80 zaten kosinüs 10'a eşit. 4 çarpı kosinüs 10. Şunlar birbirini götürür. Cevabımız ne olur gençlik? 1 bölü 4 olur. Diğer sorumuza geçelim.
Kosinüs 36 çarpı kosinüs 72 ifadesinin değeri nedir? Bu bunun iki katı olduğu için kosinüs 36 çarpı kosinüs 72. Aklıma ne gelecek? Sinüs gelecek. Şimdi gençlik sorunun başına sinüs 36 yazsam, altına da sinüs 36 yazsam bir şey değişmez. Sinüs 36 ile kosinüs 36'yı çarparsam ne olur? Sinüs 72 bölü 2. Sinüs 72 ile kosinüs 72'yi çarparsam sinüs 144 bölü 2. Bakın elimde sinüs 144 bölü 4 sinüs 36 var. Sinüs 144'ü ben sinüs 180 eksi 36 diye yazabilirim. 4 çarpı sinüs 36. İkinci bölgede işareti değişmez. Bu sinüs 36 olur. Şunlar birbirini götürür. Cevabımız ne olur gençlik? 1 bölü 4 olur. Diğer sorumuz sinüs 12 çarpı kosinüs 16, kosinüs 12 çarpı sinüs 16. Gençlik bir sinüs almış bir kosinüs, bir kosinüs almış bir sinüs. Paylaşımcı. Paylaşımcı olan formül neydi? Sinüs A artı B idi. Bir sinüs o zaman bu 12 ile 16'nın toplamı olduğu için sinüs 12 artı 16. Yani yukarısı aslında sinüs 28'in açılımı. Bu yukarısı. Sin 14 kos 14 neydi? Gene paylaşımcı sinüs ama bu sefer yarım açı formülü. Sinüsü 2 katına çıkartıp 2'ye bölecek. O zaman yukarısı aynen kaldı. Aşağıyı da ters çevirip çarparsam şunlar gider. Cevabımız ne olur gençlik? 2 olur. Diğer sorumuz x eleman 90 ile 180 olmak üzere 1 eksi sinüs 2x eksi sinüs x ifadesinin eşiti nedir? Gençlik biz şu 1'i artık hani unutursanız sin kare x artı cos kare x diye yazarım. Sinüs 2x'i de yani sinüs paylaşımcıydı. Yarısını kendi aldı. Yarısını kosinüse verdi. Önüne 2 geldi. Birincinin karesi var. İkincinin karesi var. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi 2 katı varsa bu sinüs x eksi kosinüs x'in parantez karesi. Şunlar birbirini götürürse mutlak değer içinde ne kalır? Sinüs x eksi kosinüs x kalır. 90 ile 180 arasında sinüs x pozitif ama kosinüs x negatif. Bir de önünde eksi var. O zaman bura pozitif olur. Dışarıya aynen çıkar. Sinüs x eksi kosinüs x, bir de önünde eksi sinüs x var. Şunu yazdık. Şunlar birbirini götürür. Cevabımız ne olur gençlik? Eksi kosinüs x olur. Diğer sorumuz gençlik. Sinüs 4. dereceden 15, kosinüs 4. dereceden 15 ifadesinin değeri nedir diye soruyor. Bu açının sinüs 15 ya da kosinüs 15'in iki katını bildiğim için aklıma yarım açı formülleri gelir. Diyorum ki sinüs kare 15 artı kosinüs kare 15'in karesini alalım. Birincinin karesi Sinüs 4. dereceden 15. İkincinin karesi kosinüs 4. dereceden 15. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. 2 sin kare 15 çarpı kos kare 15. Sin kare 15 artı kos kare 15 1. Sinüs 4. dereceden 15 artı kosinüs 4. dereceden 15 benden istenilen x artı. Ben bunu 2 çarpı sinüs 15 çarpı sinüs 15 çarpı kosinüs 15 çarpı kosinüs 15 diye yazabilirim. Şimdi şuraya dikkat edin. Sinüs 15 çarpı kosinüs 15'i ben sinüs 30 bölü 2 diye yazabilirim. Sinüs 15 çarpı kosinüs 35'i sinüs 30 bölü 2 diye yazabilirim. Şu ikilerden biri gitsin. Elimde 1 eşittir x artı, bak sinüs 30 var yukarıda 1 bölü 2. Öbür sinüs 30 var 1 bölü 2. Bir de aşağıda 2 var. 1 artı x artı 1 bölü 4. 2'ye böldüm 1 bölü 8. Şimdi x eşittir 1 eksi 1 bölü 8 olur. X buradan kaç olur gençlik? 7 bölü 8 olur. Güzel bir soruydu. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.